Bazı besinlerin ağrılara iyi geldiği biliniyor. O besinleri sizler için sıraladık. İşte sizleri ağrılarınızdan kurtaracak o besinler. Çoğu zaman günün stresine, yoğun iş temposuna veya bazı sebeplere bağlı olarak vücudumuzun çeşitli yerlerinde ağrılar hissedebilir. Genelde strese dayalı yaşadığımız geçici ağrıları evde hazırlayacağınız bazı çaylar ya da sebzelerle geçirmek mümkün. Bazı besinlerin doğal bir antibiyotik görevi gördüğü herkes tarafından bilinir. Bunların başında da sarımsak gelir. Ancak bazı besinler doğal antibiyotik görevi görürken bazıları da doğal bir analjeziktir. Yani ağrı kesici. Gazete Duvar'da yer alan bir haberde kemik ağrılarına iyi gelen doğal ağrı kesici besinlere yer verildi. Biz de sizler için bu besinleri derledik. Chia tohumu. Chia tohumu sadece sağlığına dikkat edenlerin değil, yeteri miktar omega 3 almak ve kemik ağrılarını geçirmek isteyenlerin de tükettiği bir tür yiyecektir. Kırmızı meyveler. Kırmızı meyveler güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Ağrı hafifletici olan bazı kırmızı meyvelerse dut, böğürtlen, çilek, kuşburnu ve yaban mersinidir. Ananas. Ananas, bromelain ismi verilen enzimlerin birleşimini içerir. Bu enzimler vücudun enflamasyonunu artırarak kemik ağrılarını azaltmayı tetikler. Pancar. Kırmızı sebzelerin en sağlıklısı olarak bilinen pancar, antioksidan özelliği bulunan betalain içerir. Bu madde ağrıları geçirmek için birebirdir. Kırmızı lahana. Kırmızı lahana da pancar ve kırmızı meyveler gibi güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Ağrılara iyi gelmesinin yanı sıra kalp sağlığı için de faydalıdır. Yeşil yapraklı sebzeler. Yeşil yapraklı sebzeler yüksek miktarda karotenoid ve flavonoid içerir. Bu maddeler ağrıları hafifletmekte etkilidir. Özellikle pazı, ıspanak ve lahana yüksek miktarda bu maddeleri içerir. Turuncu sebzeler. Karotenoid bakımından zengin havuç, tatlı patates ve balkabağı gibi turuncu sebzeler de yeşil yapraklı sebzelerle aynı görevi görür. Yağlı balıklar. EPA ve DHA adlı omega 3 yağı içeren yağlı balıklar sadece ağrı kesici özelliği değil, kemik sağlığını korumada da etkilidir. Bilinen en besleyici yağlı balıklarsa somon, uskumru, ringa ve sardalyedir.